Evet arkadaşlar, pekiştirme 5 sorularıyla devam ediyoruz. Birinci sorumuza bakacak olursak 5 erkek ve 4 kız arasından ikisi kız, 3 erkek, 5 kişilik bir komisyon kaç farklı şekilde seçilebilir demiş. 5 tane erkek arasından 3 tanesini seçeceğiz ve bu yüzden çarpıyoruz. 4 tane kızdan ikisini seçip toplamda 5 kişilik bir komisyon oluşturacaktık. 5'in üçlü kombinasyonu 5 çarpı 4 çarpı 3 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1 çarpı 4'ün ikili kombinasyonunda 4 çarpı 3 bölü 2 çarpı 1 olarak yazılabiliyordu. Şöyle sadeleştirecek olursak 3'ler gider. 4 ile 2'yi sadeleştirdik. Burada 2. Şuradaki 4 ile 2'yi sadeleştirdiğimizde burada da 2 kaldı. Çarpacak olursak 5 çarpı 2 10 çarpı 2 20 çarpı 3 de 60 olacak. Yani cevabımız D seçeneği olacaktır birinci soru için. Evet, ikinci sorumuza geçiyoruz. A kümesi verilmiş 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 elemanlarından oluşuyor. A kümesinin içinde 7 bulunan, pardon, A kümesinin içinde 7 bulunan 3 elemanlı kaç tane alt kümesi vardır diye sormuş bize. İçinde 7 bulunan dediği için ve 3 elemanlı olacağından 7'yi kesinlikle dahil ediyoruz ve 2 tane elemana daha ihtiyacımız var. Bu iki elemanı da 7 dışındaki kalan 6 elemandan ikisini seçerek oluşturabiliriz. Yani bunu da 6 çarpı 5 bölü 2 çarpı 1'den sadeleştirirsek 3 çarpı 5 15 olarak bulabiliriz. Cevabımız C seçeneği olacak ikinci sorumuz içinde. Evet, üçüncü soruyla devam ediyoruz. Bir okulda çalışan belli 8 öğretmenden 5'i Ankara'ya, 3'ü İzmir'e seminere gönderilecektir. Bu seçim kaç değişik şekilde yapılabilir? Şimdi 8 tane öğretmenimiz vardı. Bunlardan 5 tanesi Ankara'ya gidecek ve kalan 3 taneden 3'ü de İzmir'e gidecek. O halde 8'in 5'li kombinasyonu 8'in 3'lü kombinasyonuna eşit. 8, 7, 6 bölü 3, 2, 1 diyebiliriz. 3'ün 3'lü kombinasyonu zaten 1 olacak. O halde şöyle 6'ları sadeleştirdiğimizde 7 çarpı 8'den 56 olarak bulabiliriz. Cevabımız B seçeneği olacak 3. soru içinde. Dördüncü sorumuza geçelim. Dördüncü soruda ne demiş bize? 8 öğrenci arasından 4 kişilik bir ekip. Bu ekip içinden de bir başkan seçilecektir. Bir başkan ve 3 üyeden oluşan bu ekip kaç değişik bir biçimde oluşturulabilir? Şimdi burada önce 8 kişiden 4'ünü seçtik. Bir ekibimiz oldu ama ekip için bir de başkan seçilecek bu 4 kişi içinden. O halde 4 kişiden birini de seçip başkan yapacağız. Önce kişileri seçtik ve başkanı seçtik. Şöyle yazalım bunu da. Burada kişi seçtik. Burada da başkan seçtik. O halde düzenleyecek olursak 8 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5 bölü 4, 3, 2, 1 olacak. 8'in 4 kombinasyonu çarpı 4 olur. Şöyle 4'ler gider. 6 ile de şuradaki 6'yı sadeleştirirsek 8 çarpı 5 40 çarpı 7 280 olacak. Dördüncü sorumuzun cevabı da. Yani cevap D seçeneğidir. Evet, bir sonraki sorumuza geçelim. Beşinci soru. Burada kural vermiş. Kombinasyon n'in ikilisi artı kombinasyon n'in birlisi 15 demiş. N'in ikili kombinasyonu n çarpı n eksi 1 bölü 2 çarpı 1 olarak yazılabilir. N'in birli kombinasyonu da n olacaktı. Bunun 15 olduğunu biliyoruz. O halde payda eşitleyecek olursak n kare eksi n artı 2n eşittir 30 olur. Burayı da düzenlersek n kare artı n eşittir 30 geldi. N parantezinde n artı 1 eşittir 30 dersek n yerine 5 yazdığımızda 5 çarpı 6 eşittir 30 olacak. Yani n eşittir 5 olmalı. Cevap E seçeneği gelir 5. soru içinde. Evet, 6'ya geçelim. 6. soruda bir kümenin 5 elemanlı alt küme sayısı ile 7 elemanlı alt küme sayısı eşittir. Bu kümenin eleman sayısı kaçtır? Kümemiz A olsun, SA'da N olsun. Şimdi 5 elemanlı alt kümesi N'in 5'li kombinasyonuna eşitti. Ve bu da N'in 7'li kombinasyonuna eşit. Bu durumda ne olması gerekir? Tabanlar aynı olsaydı üstler için bir yorum yapamazdık fakat tabanlar farklı olduğunda bunlar birbirine eşitse tabanların toplamı n'i verecek bize. Yani n eşittir 5 artı 7'den 12 olmalı diyebiliriz. Cevabımız C seçeneğidir 6. soru içinde. Evet, bir sonraki sorumuz 7'ye geçiyoruz. 7. soruda bir partide karşılaşan 20 kişi kaç farklı şekilde tokalaşabilir? Şimdi birinci kişi için ne yapar? Diğer 19 kişiyle tokalaşması gerekir. İkinci kişi birinci ile tokalaştığı için kalan 18 kişiyle tokalaşacak. Üçüncü kişi kalan 17 kişiyle ve en son 19. kişi kalan bir kişiyle tokalaşacak. 20. zaten hepsiyle tokalaşmış oldu. O halde şunların toplamı 1 artı 2 artı nokta nokta 19'a kadar gidecek. 1'den 19'a kadar olan sayıların toplamı da 19 çarpı 20 bölü 2'ye eşitti. Yani şöyle sadeleştirirsek 19 çarpı 10 olur. Bu da 190'a eşit. Cevap E seçeneği gelecek burada da.
Evet, bir sonraki sorumuza geçelim. 8. soru. A kümesi verilmiş A, B, C, D, F elemanlarından oluşuyor. Kümesinin üçlü kombinasyonlarının kaç tanesinde şartımız var? A bulunur, E bulunmaz diyor. A bulunur dediği için önce A'yı yerleştirelim. 2 tane elemana ihtiyacımız var. E bulunmasın diyor. E'yi çıkardık. A'yı da zaten koymuştuk. Kalan 4 tane elemandan ikisi lazım bize. 4 taneden ikisini seçip buraya koyabiliriz. Bu da 4 çarpı 3 bölü 2 çarpı 1'den sadeleştirirsek 2 çarpı 3 yani 6 olacaktır. Cevap A seçeneği 8. soru için. Evet, 9'a geçiyoruz. 5 kız 8 erkek öğrenci arasından 3 kişilik bir temsilci grubu seçilecektir. Grupta en az bir kız öğrenci bulunmak koşuluyla en az bir kız öğrenci bulunacakmış. Şartımız bu. O halde ben 5 kızdan birini, toplamda 3 kişi seçecektim. 8 erkekten ikisini alabilirim. Veya 5 kızdan ikisini alıp 8 erkekten birini alabilirim. Yine 3 kişi olur. Veya 5 kızdan 3'ünü alırım. Erkeklerden hiçbirini almayabilirim. En az bir tane kız bulundu bu durumda. O halde şöyle düzenleyecek olursak 5 çarpı 8 çarpı 7 bölü 2 çarpı 1 olur burası. Artı 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 1 çarpı 8 olacak ve buradan da 5 çarpı 4 çarpı 3 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1 geldi. Şöyle düzenleyelim. 2 ile 8'i sadeleştirirsek 4. 4 çarpı 5 20 çarpı 7 140 oldu burası. Artı şöyle şu ikisini sadeleştirelim. 2 2 çarpı 5 10 çarpı 8 80 oldu. Şuradan da 3 ile 3 gider. 4 ile 2'yi sadeleştirirsek 2 2 çarpı 5'ten de 10 olacak. Toplamları da 220 artı 10'dan 230 olacak. Cevabımız D seçeneği 9. soru içinde. Evet, 10. soruyla devam ediyoruz. 10. soruda ne demiş? 4 farklı mavi, 5 farklı kırmızı, 3 farklı yeşil top arasından her renkten bir top olacak şekilde 3 top kaç farklı şekilde seçilebilir? 4 maviden birini seçtik ve 5 kırmızıdan birini ve son olarak da 3 yeşilden birini seçtik. Buradan da 4 çarpı 5 çarpı 3'ten 20, 60 farklı seçim yapabiliriz. Cevabımız D seçeneği olur 10. soru için. Evet, 11'e geçiyoruz. Bir okuldaki 9 dersin 3'ü aynı saatte verilmektedir. Bir öğrenci bu derslerden ikisini kaç farklı şekilde seçebilir demiş. 9 dersimiz var, 3'ü aynı saatte. Şöyle yapalım. Aynı saatte olanlar 3 tane, farklı olan 6 tane var. Nasıl seçim yapabiliriz? Bu 3 dersten birini alıp 2 tane ders seçecektik. Kalan 6 dersten birini alabiliriz. Veya bu aynı saatte olan derslerden hiçbirini seçmeyip direkt 6 dersten ikisini de alabiliriz. Başka bir şekilde seçim yapamayacağız. Aynı saatteki derslerden sadece birine girebiliyoruz. Bunu da düzenleyecek olursak 3 çarpı 6 artı 6 çarpı 5 bölü 2 çarpı 1 olacak. Şöyle sadeleştirelim. 3, 3 çarpı 5'ten 15 oldu. 18 artı 15'te 33 yaptı. Yani cevabımız D seçeneği oldu 11. soru için. 12 ile devam ediyoruz. 4 doktor 5 hemşireden seçilecek 3 kişilik bir ekipte yine bir şart vermiş. En az bir doktor bulunmak şartıyla kaç farklı seçim yapılabilir? O halde 4 doktordan birini ve 5 hemşireden ikisini seçerek 3 kişilik bir ekip oluşturabiliriz. Veya 4 doktordan ikisini alırız. 5 hemşireden birini alabiliriz. Veya son olarak 4 doktordan 3'ünü alırız. Yine 3 kişilik ekibi oluşturmuş oluruz. Hemşire almadık burada da. O halde burayı düzenlersek 4 çarpı 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 1 artı 4 çarpı 3 bölü 2 çarpı 1 çarpı 5 olur. Artı 4'ün üçlüsü 4'ün birisi eşit, yani 4 olacaktı. Şöyle sadeleştirelim. 2 çarpı 5 10 çarpı 4. Burası 40 oldu. Artı şöyle sadeleştirirsek 2 2 çarpı 5 10 çarpı 3 30 artı 4 olur. Yani 74'e eşit olacak. Cevabımız D seçeneğidir. Bir sonraki sorumuz 13. soru. 2021 TYT sorusu. Taze bir soru. Ne demiş bakalım. Bir matematik dersinde öğretmen sınıftaki öğrencilerden 3 öğrencinin kaç farklı şekilde seçilebileceğini veliden, şöyle bunu da yazalım. Veli için 3 öğrencinin kaç farklı şekilde seçilebileceğini, 5 öğrencinin kaç farklı şekilde seçilebileceğini Yasin'den ve 11 öğrencinin kaç farklı şekilde seçilebileceğini Zeynep'ten öğrenmiş. Hesaplamasını istemiş. Tamamdır. Bu 3 öğrenci de istenen sayıları doğru şekilde hesaplamıştır. Tamam. Yasin ve Zeynep'in buldukları sayılar aynı pozitif tam sayı olduğuna göre. Buna dikkat ediyoruz. Yasin ile Zeynep aynı sonucu bulmuş. Yani n tane öğrenci varsa bunun beşli kombinasyonuyla n'in 11'li kombinasyonu birbirine eşitmiş.
Buna göre Veli'nin bulduğu sayı kaçtır? O halde önce n'i bulalım. Tabanlar farklı olduğu için toplamları yukarıya verecek demiştik. Daha önceki sorularda karşılaştık bununla. O halde n eşittir 5 artı 11'den 16 oldu. 16 öğrencimiz varmış. Veli'nin bulduğu sonucu istiyor. Bu da 16'nın üçlü kombinasyonuna eşit. Yani 16 çarpı 15 çarpı 14 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1 olacak. Şöyle sadeleştirelim. 3 ile pardon 16'yı nasıl sadeleştireceğiz? 15 sadeleştiririz. 5 olur. 2 ile 14'ü sadeleştirirsek 7 olacak. Buradan 16 çarpı 5 80 çarpı 7 de 560 olur. Yani cevap B seçeneği gelecek 13. soru için. Evet, bir sonraki sorumuz 14 ile devam ediyoruz. Ayşe Hanım pazardan çilek, muz, portakal, mango, ananas ve nar almıştır. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane meyve almış. Meyve sıkacağını kullanarak meyve suyu yapacak. En az 2 çeşit meyveyi kullanarak meyve suyu karışımı yapacağına göre kaç çeşit meyve suyu karışımı yapabilir? En az 2 çeşit olduğuna göre 6'nın ikisini seçebilir. 6'nın 3'ünü seçebilir. 6'nın 4'ünü, 6'nın 5'ini veya 6'nın 6'sını da seçebilir. Bunun kaç olduğunu sormuş. Eğer burada 6'nın sıfırlı kombinasyonuyla 6'nın birli kombinasyonu daha olsaydı sonuç ne olacaktı? 2 üzeri 6 olacaktı. O halde şu ikisini çıkaracak olursak bir tanesi 1, diğeri de 6 olacak. 6'nın sıfırlı kombinasyonu ve 6'nın birli kombinasyonu. Bunları karşıya gönderirsek şuraya da K diyelim, tekrardan yazmayalım. K eşittir 2 üzeri 6 64'tü. 64 eksi 1 eksi 6 olur. Yani 57'ye eşit olacak. Burada da cevabımız B seçeneği gelecektir. Evet, hemen bir sonraki sorumuz. Son soru bu test için. Ne vermiş? Yukarıda belli bir tatil köyünün krokisi verilmiş. Tamam. Herhangi 3 ev seçilip bu evler arasında üçgen oluşturacak şekilde hatlar çekilecektir. Evlerin önündeki yollar bir üçgen oluşturmaktadır. Buna göre kaç tane üçgen biçiminde halat oluşturulur? Biz verilen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane evden 3 tanesini seçmemiz lazım ve üçgen oluşturmak istiyoruz. O yüzden doğrusal olan 3 evi çıkaracağız. Şuradaki evler doğrusal olduğu için buradan seçeceğimiz 3 evi çıkarmamız gerekir ve şuradakiler doğrusal olduğundan buradaki 4 evden seçtiğimiz 3 evi çıkarmamız gerekecek. Bunlar da çünkü seçimin içinde vardı. Düzenleyelim. 9 çarpı 8 çarpı 7 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1 olur burası. Eksi burası 1 zaten, burası da 4 olacak. Şimdi şöyle sadeleştirirsek 3 ile 2, 9 ile 8'den 3'e 4 olacak. 3 çarpı 4 12 çarpı 7 84 oldu. 84 eksi 5 de 79'a eşit. Yani cevap C seçeneği olur. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.